Padişah bütün hazırlığını tamamladıktan sonra yirmi üç Mart bin dört yüz elli üçte Edirne'den İstanbul'a doğru hareket ederek şehri altı Nisan günü kuşattı. Haliç'teki Ayvansaray mevkiinden Hrisipili'ye kadar karadan bütün suru kuşattı. Bu muhasaranın evvelkilerinden farkı oldukça inkişaf eden Osmanlı donanmasının da muhasaraya iştirak etmesiydi. Surların dövülmesi için büyük toplar Vlaharna ile Edirne Kapısı ve Topkapısı karşılarına yerleştirilmişlerdi. Bunlardan en büyük top Kaligarya karşısına konmuştu. Fakat bu taraf surlarının pek kuvvetli olmasından dolayı bir netice alınamayacağı düşünülerek buradan kaldırılıp Topkapı'nın kuzey tarafına alınmıştı. Topçular on dört gruba ayrılmış olup bunların üç grubu Vlaharna Sarayı kısmında, iki grup Eğri Kapı, iki grup Edirne Kapı, dört grup Topkapı ve üç grup ise Silivri Kapısı mıntıkasına yerleştirilmişlerdi. Barbaro'nun kaydından anlaşıldığına göre büyük top dörttü. Kale önünde de top dökülmüş ve top tamir edilmiştir. Padişah karargahı Topkapısı'nın karşısına tesadüf eden sahanın gerisinde, yani Maltepe tarafındaydı. Kara surlarının sol kanadı Ayvansaray'dan Edirne Kapı'ya kadar olan kısmı Rumeli Beylerbeyisi Dayı Karaca Paşa kumandasındaydı. Edirne Kapı ile Topkapı arası padişahın bulunduğu merkez kolunu teşkil ediyordu. Topkapı'dan Yedikule'ye kadar olan kısım ise Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa ile Mahmut Paşa kumandanları altında bulunuyordu. Nisan'ın on sekizine kadar yapılan topçu atışından surların zayıf noktası olan padişahın bulunduğu Bayrampaşa Deresi tarafından birinci ve ikinci surlardan bir gedik açıldı. Ve buradan gece bir yürüyüş yapıldı. Ve dört saat sürdü. Büyük harp kuleleri hücuma iştirak ettiyse de bu müteharrik kule Grejuva ateşiyle yakıldı. Askerin surlara merdivenler dayayarak çıkmak istemeleri de bir netice vermediğinden bu birinci hücum muvaffak olamadı. Bu başarısızlığı aynı zamanda zinciri kırarak Haliç'e girmek için donanmanın yapmış olduğu taarruz muvaffakiyetsizliği takip eylemiş, zincir kırılamayarak o tarafa, yani Haliç'e geçilememiştir. Haliç'e geçilememesinin ardından Sultan Mehmet gemileri karadan yürütme kararı aldı. Bunun için denize inen ormanlık bir alan tercih edildi. Bundan sonra yuvarlak ağaçlardan kızaklar yapıldı. Gemilerin kızaklardan kayması için zeytinyağı, sade yağ gibi ürünler kullanıldı.
Gemiler bir gece içinde denize indirildi. Bu hareket düşmanı hayretler içerisinde bıraktı. yirmi dokuz Mayıs Salı günü sabaha karşı umumi hücum başladı. Birinci umumi hücum iki saat, ikinci umumi hücum bir buçuk saat sürdü. Ancak bir sonuç alınamadı. Son koz olarak Yeniçeriler ve ihtiyat kuvvetleri ileri sürüldü. Hücum şiddetli bir şekilde devam ediyordu. Askerler surlara tırmanıyorlardı. Dış sur düştükten ve iki sur arasında kalan yerde temizlendikten sonra savunmasız kalan iç surlar da alındı. Topkapı içeriden kırıldı ve Türk kuvvetleri bu kapıdan şehre girdi. elli dört gün süren savaş sona ermişti ve Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan İstanbul ele geçirilmişti. Sultan Mehmed yirmi iki yaşında İstanbul'u fethederek Fatih unvanını aldı.